Mesane divertikülleri, mesane duvarının dışarıya doğru mukoza ile birlikte kese veya herni şeklinde fıtıklaşmasıyla konjenital veya akiz olarak oluşabilirler. Konjenital olanlar çocukluk çağında görülürler, daha az komplike olurlar. Akkiz divertiküller ise genellikle kronikleşmiş bir mesane çıkım yolu obstrüksiyonu nedeniyle oluşurlar. Genellikle sayıları birden fazladır ve kas tabakası içermediğinden kasılamazlar. Bu nedenle içlerinde sürekli rezidü idrar kalır. Enfeksiyon, mesane kanseri oluşumu ve taş açısından önemli bir risk faktörü oluştururlar. Mesane taşları ise ultrasonda gri skalada gölge artefaktı ve mesane içerisinde yer değiştirmeleri ile ayırt edilebilirler. Taşlar Doppler ultrasonda ise twinkle artefaktı ile tanınırlar. Twinkle artefaktı güçlü refleksiyona neden olan taş gibi oluşumların posteriorunda renk modunda hızla değişen kırmızı ve mavi renk karışımı şeklinde izlenirler. Sonografide twinkle artefaktının varlığı, kontrastsız bilgisayarlı tomografide nefrolitiazis varlığı için yaklaşık yüzde seksen pozitif prediktif değere sahiptir.